Mustafa'yı korudum oğlum.
Ben korurum!
Ailemizi korumak için.
Sen dayı. Sen de annemle birlik oldun ha?
Savaş.
Benim hükmüm ne bu evde dayı? Bu ailenin reisi kim? Neden pislikleri arkamdan temizlemeye çalışıyorsunuz? Ergen oğlanın şımarıklıkları için mi bu hale getirdiniz bizi? Mustafa! Gel buraya lan! Gel buraya! Bunu da mı yaptın lan? Bunu da mı yaptın en sonunda? Öldüreyim mi lan seni? Ha? Öldüreyim mi? Geberteyim mi lan? Geberteyim mi ha? Öldüreyim mi lan seni? Öldüreyim mi?